Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Evet kıymetli Ovacıklı hemşerilerim. Şu anda e, Ahmetler grup yolundayız. E, her zaman dediğimiz gibi yaptığımız işleri e, düzgün şekilde yapmamız gerekiyor. E, burada grup yoluna asfalt atılmış. E, ama maalesef asfalt e, ince yapıldığından, dört santim beş santim asfalt olduğundan durum bu şekilde e, kötü vaziyette. Yani keşke bunları bu şekilde yapmayıp gerekirse daha az yapsaydık da bu asfalt bu hale gelmeseydi. Ee, bunları acilen çözmemiz gerekiyor Ovacık'ta. Ee, bu gibi daha birçok yerlerde böyle sorunlar var. Ee, biz bu göreve gelirsek inşallah e, asfaltın en az on santim atılması için e, bölgeye göre, iklime göre daha fazla atılması için elimizden gelen çalışmaların hepsini yapacağız.